Merhaba, EğitimHanem TV kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve beğen tuşunu unutmayalım değerli arkadaşlar. Bu ders videolarımızda AUZEF çocuk gelişimi derslerini işleyeceğim. O zaman hiç zaman kaybetmeden buyurun dersimize başlayalım.
Arkadaşlar bir ders videomuza yine hoş geldiniz diyorum sizlere. Sosyoloji dersimizin 5. ünitesi toplum ve toplumsal etkileşim ünitemizle yine sizlerle birlikteyiz. Ve bu ünitemizde hangi konuları işleyeceğiz hep beraber bir bakalım. Toplum tiplerini işleyeceğiz. Avcı ve toplayıcı toplumlar, göçebe ve erken tarım yani bahçıvan toplumlar, tarım toplumları, endüstriyel toplumlar, endüstri sonrası toplumlar, toplumsal etkileşim, toplumsal etkileşim tipleri, toplumsal etkileşimin öğeleri, statü, toplumsal rol, toplumsal ağ. Evet, konumuza giriş yapalım hemen böyle. Bu bölümde özellikle yani öncelikle makro düzeyde insanlığın uzun yürüyüşünü yani toplum tiplerini, daha sonra da mikro düzeyde toplumsal etkileşimi inceleyeceğiz. Makro sosyoloji adından da anlaşılacağı şekilde geniş bir perspektife dayanır, toplumsal bütünlüğü anlamaya çalışır. Bu yaklaşımı benimseyen sosyologlar toplumsal yapı, sosyal sınıflar, küreselleşme ve tarihsel bir perspektife toplumların evrim sürecini inceler. Buna karşılık mikrososyoloji insanların bir araya geldiklerinde yaptıkları şeyleri yani toplumsal etkileşime vurgu yaparlar. Tarihin birçok büyük bir bölümünde insanlık küçük ve göreceli olarak otonom gruplar içerisinde avcı ve toplayıcı olarak yaşamışlardır. Şimdiye kadar toplum belirli bir toprak parçası üzerinde birbirleriyle etkileşim halinde olan ve ortak bir kültürü paylaşan ahali olarak tanımlanmıştır. Bu daha çok geçmiş toplumların yaşam biçimleri dikkate alarak yapılmış bir tanımdır. Ancak günümüzde toplum tanımı daha çok geniş ve esnektir. Çünkü ancak günümüzde toplum tanımı daha çok esnek ve çünkü küreselleşme süreci toplumlar arasındaki sosyal sınıfları çizmeye neredeyse imkansız hale getirmişlerdir. Öte yandan kültürel karmaşa her yerde genel kural haline gelmiştir. Ve avcı, toplayıcı toplumlarda konumuza girdik. Burada da insanlar, şemada gördüğünüz gibi arkadaşlar, insanlar hayvanları avlayarak, balık tutarak, yabani meyve, bitkiler ve bal ve böcekleri toplayarak hayatlarını idame ettiriyorlardı. Basit bir teknoloji kullanıyorlardı. Ellerinde gördüğünüz gibi avcı ve toplayıcı toplumların pek çok Küçük göçebe gruplardan meydana gelir. Ancak bazılarında daha geniş bir toplumsal örgütlenmeye rastlamıştır. Göçebelik ise insanların yaşayabilmek için ev hayvanlarına dayandığı toplumlardır. Yetiştirdikleri hayvanlar arasında sığır, koyun, deve, lama ve rengeyi vardır. Yaşam biçimleri ise avcı ve toplayıcı toplumlara bazı bakımlardan benzer kullandıkları aletler basit ve taşınabilirdi. Yani hani yanında taşıdığı aletlerden bahsediliyor. Ancak avcı ve toplayıcıların teknolojiyle karşılaştırırsak, hani şimdiki teknolojiyle karşılaştırırsak biraz daha gelişmişlerdi. Mallarını hayvanlar ile taşırlardı. İşte taşıma işini söylüyor. Akrabalık yani kabile olayı son derece önemlidir. Göçebe toplumlar sürekli hareket halindedirler. Bunu şöyle tanımlayabiliriz. Hani böyle arıcılık gibi mesela yaylaya günümüze hani ya da önceden o şekilde. Ve bahçıvanlıkta ise toprağın işlenmesini basit el aletlerini kullandığı bir teknolojiye dayanır. Tarım toplumlarında ise değerli arkadaşlar yaklaşık 5000 yıl önce tarımın gelişimi bu toplumlarda devrim niteliğinde değişimleri beraberinde getirmiştir. Tarım insanların toprağı işlemlerine, hayvanların gücünden yararlanmalarına yol açmıştır. Verimlilik geçmişine göre büyük ölçüde artmıştır. Tarımın gelişimiyle kasabalar doğmuş ve bu kasabalarda yiyecek hayvan ve diğer tüccarların ağı vasıtasıyla birbirine bağlanmıştır. Ancak tarım toplumları temel toprağın işlenmesiyle elde edilen tarımsal üretime dayanır. Endüstriyel toplumda fabrika üretimi düzenini egemenliğinde bir sosyal örgütlenme biçimidir. Endüstri devrimi ünlü tarihçi Toynbee'yi izleyerek ifade edersek ilk defa 18. yüzyılın ortalarında İngiltere'ye ortaya çıkmıştır. Endüstri çağı en çok değişen ve en çok değiştiren çağ olarak adlandırılmıştır. Frey'e göre İngiltere'de endüstri toplumu 6 dalga halinde gelişmiştir. Bunlar ise dokuma dalgası, demir ve çelik dalgası, ulaştırma çağı dalgası, kimya çağı dalgası, elektrik endüstri dalgası, benzin motorları çağı.
Endüstriyel toplumlarda ise değerli arkadaşlar, endüstri toplumun gelişi ve ortaya çıkan değişikliklerde endüstriyel üretimin ön plana geçmiştir. Yani sosyal sınıflar ortaya çıkmıştır. İş bölümü, uzmanlaşma ve standartlaşma artmıştır. Kentleşme ortaya çıkan cemaat hayatı gerilemiştir. Sekürleşme ve rasyonelleşmede ise değerli arkadaşlar endüstri toplumun alameti farikaları haline gelmiştir. Sermaye birikimi ise sermaye birikimi ve bürokratik örgütler artmıştır. Endüstri toplumun gelişiyle ortaya çıkan değişiklikler bir taraftan bireyselleşme ve toplumsal farklılaşma artarken diğer taraftan da kitle üretimi ve eğitimi benzeşmeyi artırmıştır. Endüstri toplumun gelişimine paralel olarak çoğulcu toplumlar ortaya çıkmıştır. İş gücünün vasıf düzeyi artmış, bilim başta çalışma hayatı olmak üzere toplumsal hayatın her alanına uygulanmıştır. Endüstri toplumları aynı zamanda paranın ve çekirdek ailenin egemenliğinin arttığı toplumlardır. Endüstri sonrası toplumlarda ise değerli arkadaşlar günümüzde sosyologlar insanlığın yeni bir evreye girdiğini iddia ediyorlar. Yani bu yeni evrede Daniel Bell'in endüstri sonrası post-endüstriyel toplum diyorlar buna. Endüstri sonrası toplumlarda ise enformasyon, bilgi temelli ve ekonomiye dayanan toplumlardır. Endüstri toplumda üretim maddi mallarda ve fabrikalarda yoğunlaşırken endüstri sonrası toplumlarda ise bilgiyi yaratan, kullanan ve saklayan elektronik cihazlar ve bilgisayarlara odaklanmıştır. Post-endüstriyel toplumun gelişimi dinamik bir biçimde meslek yapısını değiştirmiştir. Daniel Bell'i izleyerek endüstri sonrası toplumlarının özelliklerini şu şekilde sıralayabiliriz. Ekonomik yapıdaki dönüşüm, yükselen yeni sınıflar, bilginin artan rolü. Şimdi de biraz Daniel Bell'in enformasyon teknolojilerine bakalım. Endüstri toplumunda post endüstriyel topluma yöneliş beraberinde sadece yukarıda anılan değişmeleri değil, aynı zamanda toplumun diğer unsurlarında da köklü dönüşümleri gelişmiştir.
Toplumsal etkileşimde ise yeni konumuzda toplumsal etkileşim mikrososyolojinin inceleme alanına girer. Makrososyoloji geniş çaplı kolektiflerle ilgilenirken mikrososyoloji daha çok günlük yaşamda yüz yüze ilişkilerle toplumsal etkileşime ilgilenir. Şimdi burada toplumsal etkileşimde insanların diğerlerinin tepkilerini dikkate alarak gerçekleştirdikleri eylemlerdir. Toplumsal etkileşim sokakta karşılaştığımız insanlarla kurduğumuz yüzeysel temastan karı koca veya ebeveyn rollerine kadar çok geniş bir alanı kapsar. Toplumsal etkileşim tipleriyle devam ediyoruz ve mübadele konusuna geldik. Şimdi mübadelede açıklaması, mübadele aslında değişim, exchange, as challenge, yani mübadele insanların kendi alanlarında malları, hizmetleri ve diğer şeyleri transfer etme sürecidir. Tekrar ediyorum, mübadelede değişim demektir. Mübadele insanları kendi aralarında malları, hizmetleri ve diğer şeyleri transfer etme sürecidir. Biz genellikle daha doğrusu mübadelede dendiğinde paranın değişimini anlarız. Oysa çoğunlukla değişim toplumsaldır. Günlük yaşamda mübadele doğrudan gerçekleştirilebilir. İşbirliğinde ise değerli arkadaşlar ortak hedeflere ulaşmak için insanların bir arada çalışma sürecidir. Bir grup öğrencinin sınava hazırlanmak için birbirlerine yardımcı olmaları ya da hastanın hayatını kurtarabilmek için hemşire ve doktorun birlikte çalışması örnek gösterebiliriz burada. Ve bazen insanlar grubun hedeflerini gerçekleştirmek için kendi kişisel hedeflerini bir tarafa bırakmak durumundadırlar. Rekabette devam ediyoruz. Rekabet yani aynı ödülü elde etmek için iki veya daha fazla kişi arasındaki mücadeledir. Bazı kültürler rekabete daha çok açıktır. Çünkü onlar rekabetin en iyi ortaya çıkacağına inanırlar. Rekabet en iyi oyuncunun en tepede olmasını sağlar. En nitelikli işçiler en büyük ödülü ve en sıkı çalışan öğrenciler ise en yüksek notu alırlar. Rekabetle çatışma arasındaki fark ayırmak bazen güçtür değerli arkadaşlar.
Çatışma ve baskı konumuza geldik. Çatışmada conflict, yani insanların fiziki ve toplumsal olarak birbirlerini yok etme teşebbüsüdür. Savaş düşmanı yok etmeyi amaçlayan belki de en önemli çatışmadır. Baskı ise insanların istemedikleri şeyleri zorlanma sürecidir. Baskı yapan insan diğeri üzerinde güç kullanır. Statü ise değerli arkadaşlar genel anlamda statünün açıklaması kişinin toplumsal yapı içerisinde işgal ettiği konumdur. Benlik kişinin kendi kimlik ve kişisel özellikleri hakkındaki düşüncesidir. Bir birey statü kümesi denilen toplumsal mevkiler dizisine sahiptir. Statü doğuştan statüler ve kazanılmış statüler şeklinde ikiye ayrılır. Toplumsal rolde statü ve rol aynı madalyonun iki farklı yüzü gibidir. Rol belirli bir statüyü işgal eden kişiselden beklenen davranıştır. Statü bireye belli hak ve yükümlülükler getirirken rol bunun gereklerini yerine getirmektedir. İnsanlar aynı anda birden çok statü ve dolayısıyla rol sahibi olduğu rol kümesi denilen tek bir statü içinde birden fazla rolü oynamak durumunda kalabilir. Toplumsal rolde rol gerilimi bir statünün talep ettiği roller arasındaki uyumsuzluktur. Buna karşı rol çatışması ise iki veya daha çok statünün talep ettiği roller arasında uyumsuzluktur. Toplumsal ağda toplumsal ağ network bir bireyin hem grup içinde hem de gruplar, kuruluşlar ve kurumlarla olan bütün ilişkilerini içeren şebekedir. Toplumsal ağ ilişkide bulunduğumuz diğer insanları ve grupları olduğu kadar ailemizi, arkadaşlarımızı ve komşularımızı da kapsar. Toplumsal ağ çalışma hayatı açısından da büyük öneme sahiptir. Örneğin bugün hala birçok ülkede toplumsal ağ vasıtasıyla iş bulunurlar. Değerli arkadaşlar, toplumsal ve etkileşim ünitemizi de burada bitirmiş oluyoruz. 5. ünite değerli arkadaşlar. 6 ve 7'yi çektim. Oralarda bir açıklamayı okuyun. 6 ve 7 olacak. Bir sonraki ders videomuzda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum ve kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açarsanız bir sonraki videolardan haberdar olursunuz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.